Yo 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 yo. Hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Çin'deki olan birazcık olaylardan bahsedeceğiz. Çin'de CSGO Marketplace'leri ne oluyor? Neler yaşanacak? Bize bunun ucu dokunacak mı? Geçen haftalarda duymuş olabileceğiniz bir haber var. Özellikle Twitter'da bunun çok fazla konuşuluyordu. Tencent ve NetEase'in, yani NetEase Buff'ın sahipleri ve Tencent'te birçoğu mobil oyunun, hatta League of Legends, Riot Games tarzındaki şeylerinde büyük ortaklarına, hatta sahiplerinden bir tanesi de diyebiliriz. Ve <clears throat> bunlarla alakalı bir tane yasa çıkmıştı. Geçen gün hatırlarsanız Avusturya hakkında olan bir mahkeme kararından bahsetmiştik. Ve burada da mahkemenin loot box'lara, yani oyun içi satın alımlara karşındaki kasalara ve şans oranlı kumara karşı bir net çizgisinin olduğundan bahsetmiştik. Çin'in yasaları bilmiş olduğunuz üzere her zaman çok kalın, çok sıkıcı ve ciddi anlamda birazcık şuraya kadar taşırtıyor insanı. Ama ve lakin CS Marketplace'inde çok büyük bir yoğunluğu Çin'in üstünde geçiyor. Çinliler dump atarsa bir anda fiyatlar düşer. Çinliler bir anda alıma başlarsa bir anda fiyatlar artar. Ve CS yalan olmasın ama Çinli balinaların büyük bir çoğunluğu sayesinde dönüyor diyebiliriz kolaylıkla. Haklarını yemeyelim yani balina kardeşlerimizin de. Ve iş böyle olunca bu tarz spekülasyonlar otomatik olarak hisselere ve CS'deki duruma gidiyor. Hisselerden kastım Türkiye borsasından bahsetmediğimi eminim hepiniz anlamışsınızdır. Özellikle NetEase ve Tencent gibi şirketlerin hisselerinde son bir hafta içerisinde olan %20-%30'luk büyük bir düşüş var. Sallıyorum 120 dolardan kolaylıkla 90-80 dolar bantlarına düşen belli başlı kağıtları var bu arada. Ve bunların en büyük problemlerinden bir tanesi aslında içeride olan, mecliste olan yürürlükler, kararlar ve bu tarz fikirler. Şimdi şöyle bir açıklama var kısaca en azından Çin devletinden tamamen diyemeyeceğimiz ama bizim mesela mecliste nasıl bir yürürlük içeri girmeye çalışıyor. Sallıyorum İYİ Parti diyor ki biz şunu yapacağız. CHP diyor ki hayır şunu yapmalıyız. AK Parti geliyor diyor ki şunu yapacağız. Bu da bir nevi bir yürürge, yörünge artık ne deniliyorsa Türkçe'de hatırlamıyorum, kusuruma bakmayın. Onun gibi de düşünebilirsiniz. Burada bir tane rapor oluşturuyor ve diyorlar ki biz oyun içindeki loot box'lara izin vermek istemiyoruz. Sadece loot box'lara değil, aynı zamanda <clears throat> kumara teşvik yapılabilecek, hatta ve hatta skin açık arttırma, skin satış, skin alım tarzındaki sitelere karşı bir durumumuz var. Şimdi kutular kimi ilgilendiriyor? Hem Tencent'e hem Steam ilgilendiren bir nokta. Bu NetEase'i de ilgilendiren noktaya geleceğiz. Fakat skin açık arttırma, skin alma, satma tarzındaki şeyleri ilgilendirmesi NetEase'e yarıyor. NetEase bilmiş olduğunuz üzere Buff 163'ün tamamen sahipleriler arkadaşlar. Ve kullandığımız Buff, yani CS'nin en büyük marketplace'i şahsen bunu etkileniyor. Fakat etkilenmeyen bir yer var. Ve bu yerde Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere Güney Kıbrıs'ta yer alan muazzam takas sitelerinden bir tanesi ve tatlı Polonyalı kardeşlerimiz tarafından yönetiliyor. Skins Monkey CS Trading Place'in en güvenilir olan noktası. Çin'de ne olmuş ne bitmiş bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Skins Monkey geliyorsunuz, almak istediğiniz skin mi var? Kod LEGOCAN'ı kullanıyorsunuz. İlk takasınızda 5 olarak bir bonusunuz var. Bu yetmedi mi?
Sallıyorum sizin İngilizceniz yok. Ya hacı sitede Türkçe de var. Sadece Türkçe de yok. Türk lirası da var. Daha ne olsun, daha ne koyalım. Hatta ben çevirdim Türkçe, bilmeyenleriniz varsa. Onu da hemen arada flexini geçeyim. Onun dışında yılbaşına özel %45'lik bir depozit bonusu var. Fakat diyelim ki yılbaşından sonra izliyorsunuz videoyu. %45 yerine 30'dan 35'e LEGOCAN koduyla da arttırabilirsiniz. Bunun dışında buradaki banner'a tıklıyorsunuz. İlk kullanımınızda hiçbir yükleme ya da takas yapmadan size ücretsiz skin, depozit bonus ya da bakiye sağlıyor. Bununla da bitmiyor. Santa's Raffle dediğimiz bir nokta var arkadaşlar. Her gün buraya gelip buradan bir adet bildiğiniz milli piyango bileti alır gibi alabilirsiniz. Bazen skin veriyor, bazen depozit bonus veriyor, bazen ticket veriyor. Ticket verdi mesela burada da görmüş olduğunuz üzere. Ticketlar ne işe yarıyor derseniz de 9 gün sonra çekilişleri açıklanacak ve burada kaç adet biletiniz olduğuna göre siz çekilişten bir şeyler kazanma ihtimaliniz olabilecek. Takas yapmanıza gerek yok fakat takas yaparsanız ekstradan da hediyeler sekmesine girmeyi unutmayın. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Takas yaptıysanız da buradan ekstradan şans oranlarınızla günlük, haftalık ve aylık hediyelere katılabilirsiniz, çekebilirsiniz. Onun dışında Skins Monkey'de videoyu sponsorlukları için teşekkür ederim ve videomuza devam edelim. <clears throat> Şimdi şaka bir yana Skins Monkey etkilenmiyor falan dedik fakat buradan Buff büyük bir etkilenme alabilir. Şimdi alabilir diyorum çünkü her şey tamamen bir adet rapor hazırlanmış sadece ve bu meclise sunulmuş. Meclisten bunun geçmeme ihtimali çok büyük. Çünkü şöyle söyleyeyim. Çin, Hong Kong, Tayvan tarzındaki bu Asya kıtasındaki bir nevi zengin olan ülkelerin büyük bir çoğunluğu arkadaşlar kumardan geçim sağlıyor. Kumar vergileri, kumar geçimleri ve kumarın aslında çok büyük olduğu ülkeler. Hani bizim gibi onlar aslında slot, blackjack, rulet tarzında şeyler oynamıyor. Kendi oyunları var. Mesela Japonların pachinko'su vardı doğru hatırlıyorsam. Çinlerin de kendince böyle özel kart oyunları var. Yok bilmem ne kaz dedikleri oyunlar var. Tuhaf tuhaf muhabbetleri var arkadaşlar Çinlerin de. Ve bu yüzden de ben bu tarz bir yönetmeliğin %100 geçmeyeceğine eminim. Hatta borsanın düşmesi de bu kağıtların düşmesinin en büyük sebebinin ben şahsen Çince konuşan aslında Avrupa'da ya da Amerika'da çok fazla insan yok fakat belli başlı Twitter hesapları gene doğal olarak biz Çinliyiz işte manipüle ediyoruz ayağına, işte şöyle bir şey olacak, buff 163 kapanacak, yok şu olacak, yok bu olacak tarzında manipüle ayağına gidiyor. Ben gördüm hani Twitter'da birazcık araştırdığım dönemde ve genel olarak bu büyük bir çoğunluk spekülasyonların yalan olduğunu söyleyeyim. Zaten herhangi bir mecliste bir yasanın yürürlüğe girmesi bizde de olduğu gibi uzun süreler yer alıyor ve böyle bir şey olursa eminim ki duyarız. Çin'in bir şekilde marketten çekilmesi bizim için çok büyük bir eksiğe sahip olur mu? Kesinlikle olur ama ben öyle bir şey olacağını şahsen düşünmüyorum. Dediğim gibi çünkü Çinler bu konudan hatta doğru hatırlıyorsam ve biliyorsam da CS skinleri üstünden bile büyük miktarda alım satım yapan insanlara vergi işlemi daha uygulanıyor ve Çin bu konularda çok sıkı ve katı olduğunu hepimiz biliyoruzdur ki sadece bu yüzden koskoca bir oyunun Çin'de CS diye geçmediğini de biliyoruz. Counter Strike adı altında geçmiyor aslında bu oyun ve böyle olduğunu düşünmek gerekirse benim çok çok büyük bir problemlerim yok. Diyelim ki Yasayı geçebilecek noktası ne olur? Çin'de kasa açma, loot box'lar yasaklanır. Bu sefer de aynı Avusturya'da ya da Hollanda'da ya da Fransa'da ya da Belçika'da olduğu gibi X-ray sisteme geçerler. X-ray sistemin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben yıllar yıllar önce kanalda bir tane video yaptım. Birazcık kötü bir mikrofonla yaptım. SteelSeries mikrofonla yaptım. Fakat umarım ki o da işinize yarar. Ona da bakabilirsiniz merak ediyorsanız X-ray sistemine. Ama X-ray sistemin içinde gene kasa açılabiliyor. Sadece eskisi gibi kasa spamlayamıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Önce itemi görüyorsunuz, sonra anahtarı alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Kısacası X-ray sistemi de tam tamına böyle işliyor. Onun dışında dediğim gibi birazcık bunlardan bahsetmiş olduk. Çin'in ben böyle bir yönetmeliğe gireceğini hiç ama hiç düşünmüyorum. Çünkü Çin'in girdiği en büyük yönetmelik şu arkadaşlar CS konusu. 18 yaşından küçükseniz, çünkü Çin'de, Kore'de hatta CS gibi, LoL gibi oyunlara arkadaşlar kimliğinizle girmek zorundasınız. Bu muazzam bir şey. Hani hem Smurf hesap muhabbetini ortadan kaldırıyor, sadece profesyonel oyuncularda var diye biliyorum. Hatta Kore, LoL için konuşayım. Ama onun dışında genel olarak hiç kimse de yok. Ve böyle bir sistem olduğu için de herkes kimliğiyle birlikte kullanıyor. Ve böyle olduğu için hem oyun içindeki toksikliği aslında bir nevi azaltıyor. Herhangi bir suç muhabbetini azaltıyorlar. Bunun dışında diyelim ki yönetmeliği geldiği zaman belli başlı artıları var. Ha, gelen yönetmeliklerden birisinden bahsedecektim. Mesela Çin'de siz 18 yaşından küçükseniz, yani legal bir yaş sınırında değilseniz kasa açamıyorsunuz arkadaşlar. Sizin CS'nizde o muhabbet tamamen kapalı oluyor. Ciddi anlamda söylüyorum bu arada. Mesela Çin'de CS zaten Perfect World diye geçiyor bilmiş olduğunuz üzere. Ve Perfect World'da 18 yaşından küçüklerin kasa açma izni yok. Yasak ve illegal bir şey. Bunu kolaylıkla söyleyebilirim. Hani bu mesela çok güzel bir fikir. Umarım ki bu Avrupa CS'sine gelir. Hayır demem. Hani ben şahsen kimliğimle giriş yapmayı çok isterim. Ama Avrupa'da olacak bir olay değil. Hani onu da söyleyeyim size. O ciddi anlamda sıkı Asya yasalarından bir tanesi gene. Ve böyle olacağı için böyle ufak tefek düzenlemeler gelecektir. Kasa açmalar gider, X-ray gelir. Fakat yok BAF 163 kapanacakmış. Yok Çin takas yapmayı, CS skinleri al satmayı kapatacakmış. Tamamen kumarı kapatacakmış. Loot box'ları kapatacakmış. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Çok o yüzden şaşırmayın. Dikkat edin. Haberleri okurken de her zaman birden fazla kaynak kullanın. Çünkü ben de sizlere bu tarz videolar yaparken birden fazla kaynak kullanıyorum. Tabii ki de olan videolar olabilir. O kullandığım 10 kaynağın onu da yanlış çıkabilir. Fakat bu da sizin gene kendi araştırmanızı yapmanızı öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. Bu arada dün çok tatlı bir yayın yaptık. Yılbaşı çekilişindeki çıkan arkadaşlara gönderdik. Sizde de çıktıysa ve hala da Discord'a bakmadıysanız ki hep herkese gönderdik diye düşünüyorum ama videoya bakıp Discord sunucusundaki çekiliş kazananları odasına bakabilirsiniz ve sonuçlar da orada yazıyordur diye düşünüyorum çekiliş odasına. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.